Birinci giriş: Hasan Fehmi Bey kimdir? Hasan Fehmi Bey, Osmanlı basın tarihinin en önemli isimlerinden biri olarak bilinmekte olup ilk basın şehidi unvanına sahiptir. 1880'li yıllarda doğan Hasan Fehmi Bey, gazetecilik mesleğine duyduğu tutku ve siyasi cesaretiyle tanınmıştır. O, döneminin siyasi baskılarına karşı mücadele eden cesur bir gazeteci olarak öne çıkmış ve Osmanlı'nın en etkili yayın organlarından biri olan Serbesti gazetesinde kaleme aldığı yazılarla dikkatleri üzerine toplamıştır. İkinci bölüm: Serbesti Gazetesi ve Yayın Hayatı. Serbesti Gazetesi, adından da anlaşılacağı gibi özgürlük ve ifade hürriyetini savunan bir yayın organıydı. 1908 Meşrutiyet Devrimi sonrasında yayın hayatına başlayan gazete, halkın sesi olma amacı güdüyordu. Hasan Fehmi Bey bu gazetenin başyazarlığını üstlenerek dönemin otoriter politikalarına, baskıcı rejimine ve Abdülhamit yönetimine sert eleştirilerde bulunmuştur. 3. Bölüm: Hasan Fehmi Bey'in yazılarında özgürlük teması. Hasan Fehmi Bey'in yazılarında temel tema bireysel özgürlüklerin ve basın hürriyetinin savunulmasıydı. Yazılarında sıkça devletin halkı aydınlatma sorumluluğu ve şeffaflığın gerekliliğine vurgu yapmıştır. Hasan Fehmi Bey, Osmanlı toplumu için daha demokratik ve hür bir yapının zaruretine dikkat çekmiş ve bu konuda halkı bilinçlendirme gayreti gütmüştür. 4. Bölüm: Siyasi eleştiriler ve hedef haline gelmesi. Serbesti gazetesindeki yazılarıyla halkın ilgisini çekmeyi başaran Hasan Fehmi Bey, aynı zamanda siyasi otoritelerin dikkatini üzerine toplamıştır. Meclis ve yönetimdeki yozlaşma, sansür uygulamaları ve keyfi kararları sert bir dille eleştirerek daha şeffaf ve hesap verebilir bir yönetim talep etmiştir. Bu eleştirileri nedeniyle dönemin baskı grupları tarafından tehdit edilmiş ve hedef haline gelmiştir. 5. Bölüm: Hasan Fehmi Bey'in öldürülmesi. 6 Nisan 1909 tarihinde Galata Köprüsü üzerinde kimliği belirsiz kişiler tarafından vurularak öldürülen Hasan Fehmi Bey, Osmanlı basın tarihinin ilk basın şehidi olmuştur. Bu cinayet, Osmanlı'daki ifade hürriyetine yönelik en çarpıcı saldırılardan biri olarak tarihe geçmiştir. Faillerin tespit edilememesi cinayetin ardındaki siyasi hesaplaşmalara dair şüpheleri arttırmıştır. 6. Bölüm: Cinayetin sonrası ve halk tepkisi. Hasan Fehmi Bey'in öldürülmesi basın camiasında ve halk arasında derin bir öfke yaratmıştır. Binlerce kişi cenaze törenine katılarak cinayeti protesto etmiş, basın özgürlüğü için daha fazla çaba gösterilmesi gerektiğine dikkat çekmiştir. Olay, basın emekçilerinin dayanışmasını ve ifade hürriyetine verilen desteği simgeleyen bir anı olmuştur.
7. Bölüm Hasan Fehmi Bey'in basın tarihindeki yeri. Hasan Fehmi Bey, Osmanlı basın tarihine damgasını vurmuş cesur bir gazeteci olarak hatırlanmaktadır. Onun ifade hürriyetini savunmadaki kararlı tutumu, gelecekteki basın mensupları için bir ilham kaynağı olmuştur. Bugün bile gazetecilik mesleğinde onun verdiği mücadelenin izleri hissedilmektedir. Hasan Fehmi Bey'in anısı, basın özgürlüğü mücadelesinin sembollerinden biri olarak yaşamaya devam etmektedir. 8. Bölüm Sonuç ve Mirası. Hasan Fehmi Bey'in hayatı ve yazıları Osmanlı'dan modern Türkiye'ye uzanan basın özgürlüğü mücadelesinin önemli bir parçasını oluşturmuştur. Onun cesareti ve ilkeli duruşu ifade hürriyetinin korunması adına verilen mücadelenin öncülerinden biri olmuştur. Hasan Fehmi Bey'in mücadelesi basın tarihimizde önemli bir miras olarak anılmaya devam etmekte ve gazetecilere özgürlük için cesaretle mücadele etme ilhamı vermektedir. Bu tarz kısa ama bilgilendirici içeriklerin devamının gelmesi için kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız.